Arkadaşlar merhabalar, ben Hakan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem Vatan'ın sitesinden hem de başka yerlerden bir toplama yapıp karşılaştıracağız. Hem fiyat olarak arkadaşlar hem performans olarak ucuz yollu bir sistem yapmayacağım. Yüksek bir sistem yapacağım. Bakacağım ne tutacak. Zaten şuraya 3 parça ekledim. Anakart, işlemci, RAM. Fiyat 2130 lira civarında şu an. Tahminimce de daha artacak arkadaşlar. Sistemde SSD falan da kullanacağım. SSD seçiminde çok bonkör olmayacağım. 120 GB bence bir sistem için gayet yeterli. Yanına tabii ki 1 TB disk atacağız arkadaşlar. Sandisk kullanalım, fiyatı uygun. 1 TB disk de bana yetiyor arkadaşlar. Yetmeyen arkadaş olursa 2 TB de ekleyebilir. 3.5 1 TB 7200 RPM 64 cache. Diskimiz bu, SSD'miz bu. SSD'mizi sepete ekleyip alışverişe dönelim. Diskimiz 233 lira. Bu güzel arkadaşlar. Bu dolar kuru pahalılığında her şey artmıştı. Diskler 269 lira falandı. 233 liraya falan düştü arkadaşlar. Şu anda da devam ediyor. Bunun kıymetini bilip kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Bilgisayar parçalarından kasaya gelelim arkadaşlar. İşlemci, anakart, hard disk, SSD, RAM kullandık arkadaşlar. Kasa olarak aynen tam üstünde durduğumuz kasa misal Hectoria arkadaşlar. Gayet güzel, ayrı bir power supply kullanalım. Çünkü hani birçok arkadaş şey diyordu. Abi böyle böyle işte içindeki Everest'in içindeki power'ları beğenmiyoruz falan. Kasa olarak arkadaşlar Hectoria cam kasa. Bu şekilde kenarı cam. 2 adet burada fanı var. Bir de burada fanı var. Şu tepedeki fanların olduğunu düşünmüyorum. Bu fanlar büyük ihtimal yoktur. Bu fanlar büyük ihtimal yoktur arkadaşlar, tepedeki fanlar. Ben gene stoğa bakıp bunu netleştirip yorum altına yazacağım arkadaşlar. Bunu da kullanabilirsiniz. Siz istediğiniz bütçede de kasa da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz şöyle power'lı kasalara falan da bir bakalım. Thermaltake'in bakın çok güzel bir kasası var ama gördüğünüz gibi içerisinde şey yok. Yeni kasalar gelmiş. Thermaltake bayağı bir açmış arkadaşlar kendine. Biz tabi power supply'li kasa bakalım isterseniz. Bize ortalama 500 watt yeter. 400 watt da biraz altta kalır arkadaşlar ama 500 watt bizim için idealler arkadaşlar. Ben Frisbee'nin şu modeli de sanırım yeni. Daha ben görmedim fiziksel olarak.
Arkadaşlar şu kasayı kullanabilirsiniz. Hem içerisinde 500 Watt 80 Plus Xigmatek'in power supply'si var. Kasa olarak da güzel. Şekil olarak beğenen arkadaşlar olabilir, beğenmeyen arkadaşlar olabilir. Şu tepesinde açma kapama reseti, USB 3.0'ları falan önünde. Izgarası bu şekilde. Şuralar açık, buralardan hava falan alabiliyor. Hard disk'i sürmek için slotlar mevcut arkadaşlar. Bunu da sepetimize ekleyelim. Güzel bir kasa. Kalitesinden emin olduğumuz bir kasa. Bakalım altı parçamızda ne var? Daha eksiğimiz kaldıysa bir şeyler yapalım. Eklememizi yapalım arkadaşlar. Şuradan AdSense'imizi de kapatalım. Arkadaşlar Ryzen 7 1700 işlemci AM4 Wraith soğutucu içerisinde çıkıyor. Ona uygun bir anakart arkadaşlar. Asus'un Prime serisi A320M. Corsair'ın tek parça CL16 tepkime süresi gayet güzel. 2400 MHz RAM'i, tabi bunu arttırabilirsiniz arkadaşlar. Anakartınızın RAM bellek değeri yüksek, 3200 MHz'e kadar çıkıyor. Ben fiyat uçmasın diye şimdilik 8 GB bir RAM koydum. Bunu dediğim gibi MHz'ini değiştirerek arttırabilirsiniz ya da atıyorum işte ilerleyen zamanlarda değiştirebilirsiniz. SanDisk'in 120 GB bir SSD'sini kullandık arkadaşlar. 530'a 400 okuması yazması var. 1 TB yanına disk kullandık, kasa kullandık. Tabii ki DVD yuvası vesairesi kullanmayacağız arkadaşlar. Bu sistemde otomatikman FreeDOS oluyor 2944 liraya. Güzel bir kasa. Ben monitör şeyi vermiyorum arkadaşlar. Monitör neyi diyelim? Monitör önerisi vermiyorum arkadaşlar. Bir an konuşamadım. Monitör önerisi vermiyorum. Bu sistemin ne eksiği kaldı? Bir ekran kartı kaldı arkadaşlar. Güzel bir ekran kartı seçelim şimdi. Yani 3000 liralık bir sisteme kaldırıp 1050 takacak halimiz yok. Güzel bir sistem seçelim. Güzel bir ekran kartı seçelim. Yani şu an ekran kartları çok çok pahalı arkadaşlar. Fiyat olarak Bitcoin'ciler sağ olsun uçurdular kartları. Bu şahıslara çok zarar verdi. Çünkü adam 700 liraya aldığı ekran kartını şu an 900 lira gibi bir meblağda alabiliyor. Bu da otomatikman kullanıcının canını yakıyor arkadaşlar. Şöyle listeden gidelim. Bura bize zaten yaramaz bu sisteme. Bakalım ne var. Stoktakiler de işaretledik. 950'ler falan zaten yok arkadaşlar. Bazı arkadaşlar sormuş 950 960 var mı? 960'lar 950'ler sistemde yok.
Bakın şu fiyatlara, normalde bu fiyatlar 700'lü civarlardaydı. Şu an 900-950'li civarlarda. Ben bu sistem için arkadaşlar ortalama 1060 düşünüyorum ama 1060 da stokta büyük ihtimal yok olmadığı için de koyamıyoruz. Çok abuk kartlara geldik. 960 falan. Yani Vatan'ın stoğunda koyabileceğiniz, normalde ben 1060 düşünüyordum ama arkadaşlar şu kart olabilir. Gaming X serisi. Bunu da eklediğiniz zaman 4000 lira civarında oluyor. Şöyle bir 1060'a bir bakalım. 1060 Gaming X 6 GB'lık versiyonu. Hem fiyat çok uçuk. 1868 liraya fırlamış, hem de zaten stokta yok. Biz o zaman kasamızı bu şekilde kapatalım arkadaşlar. 3904 lira civarına, hani sonuçta biz elimizdeki para 4000 olduğunu hayal edersek gidip de bir mağazaya zaten benim 4000 liram var abi bana bir kasa topla dediğin zaman alabileceğin ortalama 3 aşağı 5 yukarı bu. Ne yaparsın? Ryzen 7'yi biraz daha düşürürsün. Ryzen 5'e falan düşürürsün. İşte ne bileyim oradan artan parayla 1060 falan bulabilirsen stokta alırsın ama şu an stokta yok. Şu an stokta olan parçalarla yapabileceğiniz liste budur arkadaşlar. Ben şöyle listeyi de göstereyim. Liste budur arkadaşlar. 3919 liraya geliyor. Ekran kartı çok çok pahalı ama mecbur, hani yapabilecek bir şey yok. Piyasada bulabileceğiniz en uygun fiyata ekran kartı budur arkadaşlar. Şimdi isterseniz aynı sistemi başka bir yerde deneyelim. Misal Sinerjide deneyelim. Ütopya'da çok şey yapıyorlar. Ütopya'dan bakalım arkadaşlar. Ah, yanlış yere girdik. İtopya pardon arkadaşlar. İtopya olacaktı. Ütopya nereden çıktıysa İtopya. Sitesi niye yok? Evet, İtopya. Bilgisayar toplama sihirbazı. Sinerjinin de aynı keza. İkisinden de bir toplayalım bakalım ne olacak.
Ryzen 7 1700 listemizi unutmayalım. Ryzen 7 1700 sepete ekle. A320M A320M Asus Prime A320M. Hem incelemiş olalım arkadaşlar. Anakartı gördüğünüz gibi çift slot falan var. Şurada ışığı falan var. 351 lira sepete ekle. Neyimiz var? Corsair Vengeance. Bizim RAM'imiz neydi arkadaşlar? 2400 MHz CL16 Corsair Vengeance. Corsair CL16 neydi? 2400 MHz'di. Peki burada 2400 MHz var. Modemle tek parça. Tek parça yok. Fiyat olarak da 337 TL diyor. Benzerlik gösteriyor mu? 3 aşağı 5 yukarı 20 lira bir fiyat farkı var. Bu da 2400 MHz, 2666 MHz'miş arkadaşlar. CL16 tepkime değeri falan aynı. Başka neyimiz var? Sandisk 120 GB Plus. SanDisk'in 120 GB Plus'ı herhalde yok. Biz şöyle yapalım. SSD'lerden bir bakalım. SanDisk'in yokmuş arkadaşlar. Fiyatımız ne? 235 lira vatanda. O değerde bir SSD seçelim. İlla hani SanDisk olmasına gerek yok. Şuradan fiyat en düşük fiyat olsun. Neydi bizdeki fiyat? 235 lira. Buradaki en uygun SSD Western Digital. Bunu da sepete ekleyelim arkadaşlar. WD Western Digital Blue 1 TB 3.5 inç 7264 MB cache bellek. Tamam, kodumuz da doğru. Bunu da ekleyelim arkadaşlar. Neyimiz kaldı? ASGARD kasa. ASGARD. XIGMATEK ASGARD 400 Watt varmış. ASGARD. Neyse biz gene değerinde kasa ekleyelim. 344 lira kasamız. ASGARD.
Askart'tan yürüyelim misal kasalara. Şuradan masaüstü kasa. Şuradan fiyat, en düşük fiyat. Power yazıyor mu burada? Power supply'si yazmıyor. Biz gene değerinde bakalım. 344 lira. 3. sayfadan devam edelim. 344 lira, evet. Var mı? Power'ı yok. Şu nedir? Cooler Master K280 500 Watt 344 lira. Tamam, Cooler Master'ın ürünleri de gayet güzel olur. Fiyat da aynı fiyatta ekledik. Fiyat şaşmasın diye. Bir de nedir arkadaşlar? GTX 1050. GTX 1050. Adaletli olalım arkadaşlar. Gaming X 4 GB. 1050 Gaming, Gaming, Gaming. Şuradan yürüyelim. Burada göremedim ben. Masaüstü ekran kartı. Şuradan en yüksek fiyat olsun. Zaten fiyatlar uçtu. 1050 Gaming X'in arkadaşlar sitede gördüğüm kadarıyla şeyi yok. Nedir onun adı? 4 GB'lık modeli yok. Biz sepetimizi şöyle gösterelim arkadaşlar. Ekran kartını dışarıdan temin etmiş olun. 3079 lira. 3079 lira. 3079 artı 975 dediğimiz zaman 4054 lira çıkıyor arkadaşlar İtopya'da. 4054 TL. Vatan Bilgisayar'dan aldığınız ürün 3919 lira. Buradan aldığınız ürün 4054 lira çıkıyor arkadaşlar. Tabi burada toplama hizmeti bildiğim kadarıyla İtopya'da var mı? Yok diye biliyorum. Burada toplama hizmetiniz yok arkadaşlar. Var mı? Bir dakika. Sıvı soğutma, charger, gaming mouse falan, ses sistemi, işletim sistemi kesintisiz ses kartı. Evet, burada yok. Burada 4044 liraydı arkadaşlar. Bir daha teyit edelim bunu. Şöyle açalım. Burada dursun. Hemen sinerjiden devam edelim arkadaşlar. PC toplama sihirbazı.
Ryzen 7 1700 anakart Asus Prime neydi? Asus A320M, Asus A320M-K Prime. Bellek neydi? Corsair'ın 8 GB'tı. Corsair 8 GB'tı. CL16 idi. 2400 MHz'di. Ekran kartı MSI'dı. Wow, ekran kartı stoğu her yerde problem arkadaşlar şu an. Gaming X 2 GB. Evet, gördüğünüz gibi bu ekran kartı burada da mevcut değil sanırım. MSI'nin 4 GB'lık modeli. Onu da atlıyoruz. Sorun değil. Onu da aynısını yaparız. İtopya yaptığımızın aynısını ona da yaparız. Disk Western Digital Blue şuydu. 1 TB 64 7200 RPM. SSD disk SanDisk kullanmıştık. SanDisk 120 Extreme değildi. SanDisk 120. Arkadaşlar bitmiş ya resmen. Bunda da mecbur bunu kullanacağız. Kasa burası XIGMATEK satıyor muydu? Çok hatırlamıyorum. Bir bakalım. Zalman. Evet, burada XIGMATEK yok arkadaşlar. Şurada Utopya'da ne kullanmıştık? Color Master K280 500 Watt kullanmıştık. Color Master K280 500 Watt. Güç kaynağı, monitör yok, optik sürücü yok, işlemci soğutucu yok, fan yok, klavye yok, mouse yok, set yok, işletim sistemi FreeDOS, montaj ve test. Ha, geldik buraya arkadaşlar. Şimdi montaj ve test hizmeti veriyor arkadaşlar. Montaj ve test hizmetinde şöyle bir şey seçiyorsunuz. 10 dolar buradan size kurup gönderme ücreti alıyor. Cüzi bir tutar, hani 10 dolar 35-40 lira civarına geliyor. Siz bunu zaten yerel bir bilgisayarcıda yaptırmış olsanız gene ortalama aynısını şey yaparsınız. Arkadaşlar şu an parçalarımızı ekledik. Eksik olan bir şeyimiz var mı? Yok. 2803 lira da burada tuttu. 2803. Ekran kartımız neydi? 975 liraydı. Bunu da Vatan Bilgisayar'dan aldığınızı hayal edelim. 3778 lira Sinerji'de arkadaşlar. 3700.
Bu neden çekilmiyor? 3919 lira arkadaşlar. Vatan Bilgisayar'da aldığınız sistem ücretsiz montaj yapıyorlar. İşletim sistemi almadığınız için FreeDOS, yani işletim sistemi yüklemeden verirler arkadaşlar. Bu sistem için BIOS update'e falan hiç gerek yok. Aldığınızda direkt BIOS ekranı açık bir şekilde size teslim ederler. Siz isterseniz internetten indirdiğiniz işletim sistemlerini kurabilirsiniz. İsterseniz herhangi bir internet kafe vesaire dışarıda bilgisayarcıda da kurdurabilirsiniz. İsterseniz sistem satın almak isterseniz arkadaşlar işletim sistemi, bu sistemin üstüne önce bir değerlendirelim hangisi mantıklı diye. 3778 lira arkadaşlar Sinerji'de toplama bedeli içerisinde aynı sistem. Sistemi şöyle göstereyim arkadaşlar. Sistem bu arkadaşlar. Ekran kartı burada da olmadığı için 2803 artı 975 lira ekran kartı ücreti ödediğinizde Sinerjiden ürünü 3778 liraya alıyorsunuz arkadaşlar. 3079 İtopya'dan alalım diyen arkadaşlar. 3079 artı 900 neydi? 70 975 lira ekran kartı arkadaşlar. 975 ödeyecekler. 4054 liraya gelecek. Şu an İtopya çok mantıklı değil. Hani donanım arşivi vesaire diyorlardı arkadaşlar. Fiyatları gördüğünüz gibi uçuk. El yakıyor, can yakıyor arkadaşlar. Ütopya'dan diyorum pardon. Sinerjide düşük arkadaşlar. Bazı parçaların fiyatları düşük. Ütopya'ya göre biraz daha vicdanlı çıktı. Vatana göre de biraz daha aşağıda çıktı ama hizmet kalitesini sorguladığınızda arkadaşlar vatanda montajınız ücretsiz. Artı herhangi bir arıza oldu getiriyorsunuz. Arızayı buluyorlar. Ücretsiz garantiye yolluyorlar. Ücretsiz garantiye gönderdikten sonra ürün geldiğinde size mesaj atıyorlar. Ürününüz gelmiştir efendim diye. Geri kasanızı getiriyorsunuz. Tekrar o arızalı ya da değişen parçayı kasanızın içine montaj yapıyorlar ücretsiz bir şekilde. Bu da güzel. Hani herhangi bir para ödemiyorsunuz. Herhangi bir bilgisayarcıya götürmüyorsunuz. Atıyorum Sinerji'den bir bilgisayar aldınız ya da Ütopya'dan bir bilgisayar aldınız. Donanım arşivi mi yetişiyor imdadınıza bir problem olduğunda? Hayır. Atıyorum görüntü gitti. Bilmiyorsunuz ne yapacaksınız. Sorunuz var, sorabileceğiniz kimse yok. O vatanda olduğu zaman götürüyorsunuz kasanızı.
Koyuyorlar, inceliyorlar, bakıyorlar. Sizden gerekirse zaman istiyorlar. Yardımcı oluyorlar arkadaşlar. Kimse hani şey yapmasın. Dediğim gibi hani şu fiyatlarda da diğer firmaları seçmenizin çok bir mantığı yok. Arkadaşlar 3900 liraya çıkartılabilecek en iyi kasalardan bir tanesini şu an çıkarttık. SSD'si var, hard disk'i var. Soğutması zaten Braid soğutucu. Cooler Master üretiyor bu soğutucuyu arkadaşlar. Çok güzel bir soğutucu. Yani açıp incelemenizi tavsiye ederim. Keşke elimde olsa da şu an hani açıp incelesek. RAM şu an için yeterli. İleriye dönük düşük kalabilir tabii ki. Ama ilerleyen zamanda slotunuzun biri boş. Bir tane daha 16 atabilirsiniz. Bu arada bu anakartlar sadece 8 desteklemiyor. 16, 16, 32'ye kadar RAM atabiliyorsunuz. Kasanız gayet güzel, sağlıklı bir kasa. İçerisinde hava sirkülasyonu çok çok güzel. Hard disk ve SSD takacak yerleri mevcut. Ekran kartı da hani ben 1060 takmak istiyordum aslında sistem ama gördüğünüz gibi Bitcoin'ciler sağ olsun. Onlara da buradan teşekkür ediyorum. Böyle yani milleti galyana getirdiği için hani bu Bitcoin inşallah düşer. Ne bileyim parasız kalırsınız diyeyim artık, ne diyeyim. Bu kadar insan ekran kartı için çok çok uçuk rakamlar ödemeye başladı. Bunun da en büyük etkenlerinden bir tanesi Bitcoin'ci arkadaşlar. Yapmayın bunu arkadaşlar. O kadar asılıyorsunuz para kazanacağız diye millet ekran kartlarına çok çok meblağlar ödüyor. Arkadaşlar sistem bu şekilde oldu. 4000 lira bir bütçeniz varsa hani bu sisteme de artı 500, minimum 500 liralık bir monitör, Full HD bir monitör yakışır. 4-4.5 civarında ne yaparım derseniz 4-4.5 civarında arkadaşlar güncel kurda direkt bunu yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.